Merhaba, bu videoda C iki C e-ticaret sitenizdeki video galeri sayfalarını nasıl yöneteceğinizi adım adım göstereceğiz. Hadi başlayalım. Video galeri listesi bölümünde mevcut video galerilerinizi görebilir, arama ve filtreleme yaparak istediğiniz video galerisine hızlıca ulaşabilirsiniz. Yeni bir video galeri eklemek için yeni video galeri butonuna tıklayın. Başlık, kategori ve görsellere girerek galerinizi oluşturabilirsiniz. Video galeri görsellerini yüklemek için büyüteç ikonuna tıklayın. Ana görseli seçmek için görselin üzerine tıklayıp seç butonuna basın. Video galeri stilini belirleyin. İçerik artı sağ menü veya içerik artı sol menü stilini seçebilirsiniz. Ancak önerilen stil içerik görünümüdür. Video galeri içerik U R L'si bölümüne YouTube yerleştirme linkinizi ekleyin. Video galerinizde videoların düzgün görünmesini sağlayacaktır. S E O ayarlarını yaparak video galerinizi arama motorlarında daha görünür hale getirebilirsiniz. Başlık, meta açıklama ve anahtar kelimeleri düzenleyin. Yayın durumunu belirleyin. Video galerinizin aktif ya da pasif durumunu belirleyebilir ve belirli bir tarih ve saatte otomatik olarak yayınlanmasını sağlayabilirsiniz. Ek içerikler bağlayın. İlgili sayfalar, ürünler, foto galeriler gibi içerikleri bu alandan bağlayabilir ve galerinizle ilişkili içerikleri zenginleştirebilirsiniz. Bu adımları takip ederek video galerilerinizi kolayca yönetebilir ve sitenize görsel ve video içeriği ekleyebilirsiniz.